Evet arkadaşlar, şimdi neresi bu?
KELOĞLAN var.
Dodurgalar, KELOĞLAN Mağarası. Babam bana dediği gibi KELOĞLAN, KELOĞLAN diye diye mağarama geldim en sonunda. Şimdi çıktığımız yol, bakın gözüküyor mu? İşte bu yoldan geldik. Böyle aşağısı böyle bu şekilde. Böyle dönemeçli. Rampalı döne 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 döne. Girelim bakalım. Haydi. Gel. Sigara içmek yasak vesaire. Gel. Ee, giriş.
Aa bak bak.
Evet. Giriş elli T L'ymiş kişi başı. Flaşlı bir şekilde fotoğraf çekmek yasak. Ama normal çekebiliyoruz. At, eşek, zebra. Allah.
Domuz bak. Sen seversin.
Çoban. Evet.
Ben sana dedim burası daha güzel diye. Beni dinle sen her zaman.
Evet.
Şirin.
Burada ne var bilmiyorum.
Biraz da korkunçtu.
Burası korkunç değil mi?
Evet korkunçtu burası. Baksana. Çok korkunçtu. Oo. Ya. Çok güzel değil mi?
Evet. Kamera vardır, izleniyorsun zaten. Şu anda biraz daha aydınlık olmuştur video. Çok fazla I S O ayarlarını arttıramıyorum. Çok fazla beyaz frenlenme oluyor, kumlanma. İnşallah bu şekilde güzel olmuştur. Diğer mağarada aklıma geldi ama ayarlamak geç kaldım. Çıktıktan sonra aklıma geldi. Neyma Kaldıran mağarası mıydı? Neydi, öyle bir şey vardı. Bir şey mağarasıydı.
Hmm, unuttum. Kaklık mağara. Kak.
Kaklık, Kaklık mağarası.
Öyle, öyle değişik bir adı vardı.
He.
Şu sarkıtlara baksana.
Ee, çok güzel.
Aşırı iyi. Sanki böyle elini olmuşsun gibi.
Lütfen sarkıtlıklara dokunmayınız. Tamam, dokunmuyoruz. Abi yalnız tepesi çok fena. Yani bunlardan bir tanesi, bak bunlardan bir tanesi kafaya düşerse sıkıntı ha, ben sana söyleyeyim.
Yine de biz öyle kötü şeyler aklımıza getirmeyelim.
Getirmiyorsun. Şey çok güzel duruyor ama. Kabartmaları falan çok iyi.
İşte insan eliyle yapılmış gibi. Ama öyle değil.
Tamam.
Kendinden olmuş.
Evet.
Bak.
Gel gidelim. Şimdi buradan gidelim. Muhtemelen mu aynen öyle.
Buradan çıkıyorsun.
Muhtemelen öyle olacak ya.
Geçen gittiğimiz az önceki mağara gibi.
Yani şey değil, çok aydınlık bir yer değil yani zaten burası, bilmiyorum. Gelecek olan arkadaşlar. Ama şey çok güzel.
Zaten bu ışıklandırmalar olmasa hiçbir şey göremezsin burada.
Kapkaranlık. Değil mi? Bu olmasa yani bildiğin fener.
Şey gibi yapmışlar. Yere batan sarnıcındaki renkler var ya, onlar gibi yapmışlar.
Aha, aynen öyle.
Renkli renkli.
Aynen öyle. Gel. Yani kişi başı elli T L, yani şurayı görmek için bedava abi. Paket sigara parası değil. Yani güzel. Nasıl? Çok değişik. İyi yorulduk. Aynen ha, vallahi saat üçten beri direksiyon, gece üçten beri direksiyon sallıyor. Hiç durmadık. Gez babam gez, gez babam gez.
En güzel yaptık. Hala daha bitmedi rotamız.
Gezerken gebereceğiz yemin ediyorum.
<laughs> Yani.
Gezerken gebereceğiz. Çok güzel.
Evet. Ya bir de sen buraya gelmeyelim uzak diyordun.
Yok gelmeyeyim diye ertesi güne saklayalım dedim da işte. En uzak yerleri, mağaraları, bir de balon turu öncelikli çıkardık. Artık antik kentlere de
Yarın.
yarın belki bugün yetişebilirsek bir teleferikle bir park piknik alanı vadim bir yer var. Bir de oraya gideriz. Denizli'yi tavaf ediyoruz ya.
Heh. Burası normalde de karanlık. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama kayalar falan çok fena. Gel. Güzel burası.
Yukarıda yarasa var. O yarasa mı?
Hala
Yarasa.
galiba yarası benziyor.
Değil mi yarasa o? O.
Bak şu minnacık şey. Yarasa.
Evet, yarasa galiba.
Ya da değil.
Bence yarasa.
Uyandırma.
Aman aman tek yolu uyandırmak.
Gel. Elleme uyan.
Bence kesin yarasa.
Elleme uyanmasın işte.
Kesin. Aşırı kesin.
Burası da soğuk olur diye mont giydik. Bu sefer de içerisi sıcak çıktı.
Aşırı sıcak.
Sıcak çıktı. Çok güzel.
Ne güzel yerler, ne güzel.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Evet. Sen bir yerden girdik mi yürüyerek bir yerden çıkılıyor.
Peki. Şimdi şuna çıkacağım. Tamam.
Gel. Evet.
Çok alaka.
Bak bana.
Ama en son güzel bir tane fotoğraf istiyorum.
Olur.
Evet arkadaşlar, Keloğlan Mağarası da böyle. Şu girişte karanlık olabilir. Çıkışa kadar buradan tekrar kayıt alayım. Eğer iyi gözükmediyse gelecek olanlar fark etsin en azından. Bir faydası olur belki. Evet, hadi gel. Kamera vardır, izleniyorsunuz. Çok iyi. Omzuma su damladı. Burası çıkış.
Beni bekle, korkarım tek başıma burada.
<laughs> Ne?
Burada dipsiz bir kuyu var.
KELOĞLAN Mağarası bu kadar.
Bunların tarihlerini niye yazmamışlar? Hani tarihler ne? Bizon.
Gri kurt. Bizon diyor. Değişik. Gel. Bitirdik. Yorulduk.
Yorulduk ama değdi. Güzel oldu.
Değil mi? Evet, güzeldi. Kesinlikle gelin görün. Şimdi başka yere gidelim. Bugünlük bu kadar değil. Şu anda bu kadar. Buradan sonra neresi var? Bakalım. Denizli teleferik.
Bak buraya baksana, Keloğlan adı nereden geliyor?
Hmm. Kel bir adam yağmur yağarken mağaranın girişini bulur.
Hmm. Burada artık o bölümleri durdurup okuyabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Efsaneye göre saç sakal çıkarıyormuş.
Efsaneye göre mi?
Bak evet, kel Himmet girmiş, saçı ve sakal olarak çıkmış ama bir hafta sonra bulmuşlar.
Aa, berber, berberler duymasın.